Merhaba arkadaşlar, Eylül ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Eylül ayı genel açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca bilmeyenler için Eylül ayının ilk on iki günü her gün sırasıyla tüm burçların ilişki ve kariyer açılımlarını paylaşıyor olacağım. Kanalımda bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımızın Eylül ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Harika. Şimdi genel açılımınızdan geliyorum buraya. Başka desteler kullanmış olmama rağmen bu enerjiyi ve bu enerjiyi orada gördük. Burası içsel sorumluluk seviyesi olarak gelişecek. Bundan korkmanıza gerek yok. Ee, şimdi orada genel açılımda bazı dostlarımız o genel açılımın titreşiminin tamamını gerçekleştirdi. Fakat bazıları o titreşimlerle ilgili henüz erginlik boyutlarına ulaşmadı, ramak kalmış, ha gayret. Ha gayret. Ha, öyle bakın buraya. Gidip genel açılımınızı izleyin, orada potansiyelinizi görün. Kabul edelim ki kolektifte bazı Kova burcu dostlarımız o titreşimlerle artık güçlü çalışıyor. Onlar artık hedeflerine ulaşmak üzere. Ama demek ki kolektifte bazı Kova burcu dostlarımızın da buradaki rehberlikleri duyması gerekiyor. Şimdi odaklanman gereken temel enerji Eylül ayı itibariyle taptaze bir başlangıcı aktive edeceksin. İradeli olacaksın, cesur olacaksın, başlatıcı olacaksın, vizyonist olacaksın ve tohumlarını, tılsımlarını belirleyeceksin. Artık her neyse senin için bu kaynaklar. Çünkü bir tane olması gerekmez. Ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, eğitim, kariyer, pek çok şey olabilir burada. Bu kaynakları artık e, belirledikten sonra sabır, istikrarla, umut, emek, çabayla, çalışkanlıkla, sorumluluk sahibi bir yapıyla besliyor olacaksın ve gani gani bolluk bereket inşa ediyor olacaksın. Tabii ki burası zamana yayılan bir bolluk bereket alanıdır. Toprak elementi çünkü burası. Ya işte takdir edersiniz ki bir tane tohum ektim, hemen ertesi gün meyve ağacı oldu, meyveleri topluyorum. Öyle olmadığı için E, zamana yayılacak elbette, değil mi? Önce o tohum toprağın altında çatlıyor olacak mesela, göremiyor olacaksın hareketlendiğini ama sen göremiyorsun diye onun hareketlenmediği anlamına gelmiyor olacak. O yüzden tohumuna itimat edeceksin. Tohumunun gelişiyor, serpiliyor olduğuna, zaman içinde fidan olacağına, ondan sonra dallanıp budaklanacağına itimatla ilerleyeceksin. Burası böyle bir yolculuk ama gani gani bolluk bereket e, inşa edebileceğin bir başlangıç enerjisi. Dirençler kısmında kendine şöyle bir bak. Halen daha enerji alanından, fiziksel alanından, duygusal alanından silkeleyip atamadığın bağımlılıkların nelerdir? Çünkü belli ki halen daha bir iki alışkanlık, bir iki inanç sistemi, bir iki davranış kalıbı e, seni ele geçiriyor. Buranın herkes için nasıl açığa çıktığı farklılık gösterir. Her zaman konuşuyoruz. Çeşit türlü hali var. Bizim yönetebilecek olduğumuz, o öyle olduğumuz halde biz yönetebilecek iken bizi yönetir hale gelmiş bazı kalıplarımız, programlarımız oluyor. Dikkat edelim buraya, oldu mu? Bu önemli. Buraya bakalım. Nedir? Atalet, cesaretsizlik, özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi ya da aşırıya kaçan fiziksel bağımlılıklar, çok uyumak, az uyumak, e, sabahlara kadar oturmak mesela veya işte tüketilmemesi gereken bir şeyleri fazlasıyla tüketmek gibi gibi. Nedir bu? Burayla ilgilenin. O direnci kırmanız gerekecek. Zincirleri kırmanız gerekecek. Özgürleşmeniz gerekecek. Çünkü içsel sorumluluk seviyesi olarak size artık başarıya doğru ilerlemeye hazırlan. İçsel olarak bu sorumluluğu geliştir. Artık alanındaki ikilikleri dengeleyerek, nedir ikilikler? İki tane at var burada. Biri ışığı, biri gölgeyi temsil ediyor. Şimdi işte o gölgenin yükünü hafifletmezseniz eğer, atlardan biri ağırlaşır. Bu araç ya olduğu yere çakılır, ya yalpalar ya da devrilir. Bu sizin ruh aracınız. İçsel sorumluluk seviyesi olarak kalıcı başarı, mutluluğa doğru denetimle, kararlılıkla ilerlemeye hazırlan. Alanındaki ikilikleri dengele, denetimli ol, disiplinli ol ve en önemlisi bu benim hakkım de. Çünkü sen ilerleyeceksin başarıya burada. Başarı senin kucağına düşmeyecek. Fakat e, savaş arabası aslında duruyordur. Normal klasik tabirinde, görsellerinde savaş arabası hareket etmiyordur, duruyordur önce. Çünkü sizin önce içe bakış, tefekkür, inziva, ruhsal kavrayıştan sonra hangi ikilikleri dengelemeniz gerektiğini algıladığınız, o içsel çalışmayı yaparak, buradaki işte özgürleşmeyi başararak E, yükü hafiflettiğiniz an ileriye doğru gidebilişiniz vardır. Ama ondan sonrası tanınma, reputasyon çok güçlü başarıya bile taşıyabilir bu, bu enerji sizi. Ama bunu içsel sorumluluk seviyesi olarak geliştirmeniz gerekiyorsa bu anlamda içselleştiremediğiniz bir şeyler var ya da sizi bu başarıyı içselleştirmekten alıkoyan bazı e, programlar, tutumlar, alışkanlıklar, bağımlılıklar var burada. Şimdi buraya gelelim. E, sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu. Bir yıldız gibi parlamayı hak ediyorsun. Düşlerinin gerçekleştiği, şifa yaşadığın, depresyondan çıktığın, özgürleştiğin, yenilendiğin e, ve temiz bir karmayla bütün güzellikleri ve mucizeleri kendine çektiğin bir oluşu ve döngüyü ve e, anı yaşamayı hak ediyorsun. Ama bunu kabul etmen gerekiyor. Demek ki dirençlerin var buraya ulaşmakla alakalı. Ya itimatsızsın ya e, ayak direttiğin bazı alanlar var. Neler oluyor burada? Yani burası sana içsel sorumluluk seviyesi olarak veriliyorsa, burayı sükunet içerisinde kabul etmen gerekiyorsa senin çok daha parlak bir potansiyelin var. Ulaşabilecek olduğun çok güçlü başarı ve parlaklık noktaların var bu hayatta. Korkularım bölümünde ben hiç e, bir çocuk gibi neşeli, canlı, umutlu, keyifli, maceracı bir şekilde taptaze bir yolculuk başlatamayacak mıyım? Manevi gücümün arttığı, yaratıcılığımın, sezgilerimin kuvvetlendiği, güzel ilişkiler tesis ettiğim bir e, yolculuğu başlatamayacak mıyım? Hiç hazırlanamayacak mıyım ben bu yolculuğa manen ve zihnen? O amatör ruh, o başlangıç zihniyeti içimde hiç kıpırdanmayacak mı? E, lütfen gidip ge- genel açılımınızı izleyin, oldu mu? Ve bu korkunun çok manasız olduğunu söylemekle yükümlüyüm. Çünkü buradaki dört adımı attığınızda burada üç tane büyük arkana var. Majör enerji, majör yükümlülüğü var. Evet, ama o yükümlülükler yerine geldiğinde majör bolluk bereketi var bu kartların. O yüzden buradan korkmanıza hiç gerek yok. Burası çıtır çerez. Yeter ki buradaki dizgiyi takip edin adım adım. Yapman gereken en akıllıca eylem. Yaratıcılık, doğurganlık, üretkenlik, bolluk, bereket inşa etmeye hazırlan. Has yeteneklerin nelerdir? E, genel açılımınızda zaten bir amaca yönelik yaşamak üzere olduğunuzu gördük. Yani benim amacım nedir, benim hizmetim nedir, ne katabilirim diye bak buraya her zaman. Bütün bolluk, bereket oradan türeyecektir. Ne kazanabilirim değil, ne katabilirim.
Ne katmak istiyorsun insanlara ya da canlılara, doğaya? Öyle ya, çünkü bazısı da hayvanlarla çalışacak. Belki veteriner olmak istiyorsun, ben bilemem ki. Senin kalbinin bilgeliğiyle belirleyeceğin e, has yetenekler alanı var burada. Bir yetenek olması gerekmez. Bir yetenekle çoklu enerji açığa çıkarabilirsin. Mesela çok iyi bir konuşmacısındır. E, hem motivasyon konuşmacılığı yaparsın, hem yazarlık yaparsın. Öyle ya, sana bağlı. E, işte şimdi hem içerik üretirsin mesela o konuşmacılık yeteneğinle ya da bir alanda çoklu yeteneklerle var olabilirsin. Manevi alanda çalışıyorsundur, hem yaşam koçusundur, hem nefes koçluğu yapıyorsundur, hem de bilinçaltı ile bilinçaltı arındırma programlama sistemleriyle insanlara destek oluyorsundur. Öyle ya. Bolluk bereket. Yani burası gani gani bolluk bereket, burası tarottaki en önemli bolluk bereket kartlarından biri. O has yeteneklerini bir annenin bebeğini besleyip büyütüşü gibi besleyip büyüteceksin. Sevgiyle, adanmışlıkla, tatlışlıkla, o kapsayıcılık, besleyicilik, o yani ana erkil enerjiyi düşün. Kim olduğun önemli değil. E, ilahi dişil enerji hepimizin içinde mevcut. İlahi eril enerjinin hepimizin içinde mevcut olduğu gibi. Varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Buranın panzehiri veriliyor sana. Burası, bu kart şeytan kartının zıt kutbudur ve panzehiridir. Burada gücünü gölgeye teslim edersin. Burada gücünü gölgeden teslim alırsın. Melek enerjidir burası. Melekler tarafından desteklenir bu alan. Şifa burası çünkü. Denge eşittir güvenli alan eşittir şifa. Şimdi bu önemli demek ki. Denge söz konusu olduğunda ya bir şeyleri yaşamından tamamen bıçak gibi kesip atman gerekir. Bir şeyleri dengelemen gerekir. Örneğin uyku. Şimdi uykuyu bıçak gibi kesip atamazsın. Uyku sana <laughs> lazım değil mi? Ama sabahlara kadar oturuyorsan onu dengeleyeceksin. Normal bir saatte yatıp güzel bir saatte uyanmak için dengeleyeceksin. Bazen de bir şeyleri kurşunu altına dönüştürür gibi, simyacı gibi dönüştürmen gerekir burada. Örneğin ataleti cesarete, itimatsızlığı teslimiyete, korkuyu sevgiye, anlatabiliyor muyum?
Önemli. Fakat açılımında bir, iki, üç, dört, beş tane büyük arkana var. Bolluk bereketi boldur büyük arkanaların. Yükümlülüklerini yerine getirdiğinde. Peki. Bir de enerji desteği alalım. Ondan sonra bitirelim. Bu mesajın sahibi Kova burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı. Yeter o zaten. Şimdi bu kart sana diyor ki anda ol. Gelecek kaygısıyla gelecekte yani olasılıkları düşünürüz ya, olacak mı olmayacak mı, çıkacak mı çıkmayacak mı, ya yapamazsam ya edemezsem şu filan, ondan özgürleş. Ee, geçmişte de yaşamaya bir son ver. Geçmişte de şöyle oldu, bunu da başaramadım, şunu elime yüzüme bulaştırdım, şöyle de filan bırakıyorsun. Anda ilgilenmen gereken sağlıklı rutinlerine odaklanıyorsun. Anda. İşte burada bolluk bereketi böyle yaratırsın zaten. Önündeki dört beş saatlik programına bak her zaman. Ne geçmişte yaşa ne gelecek kaygısıyla yaşa. Buradan altı ay sonra ne olacak filan diye endişelenme sakın. Bolluk bereket anda inşa edilir. Bak bakalım şimdi anda neyle meşgulsün, nasıl konuşuyorsun, nasıl düşünüyorsun, nasıl hissediyorsun, ne tür uğraşların var, ee, nelerle meşgulsün, kimlerle meşgulsün? En önemli mesele bu. Anlık seçimlerin şifa ve bolluk bereket doluysa ondan sonra o zaten anda yarattığın enerjiyle bir bakmışsın altı ay sonra katedral inşa etmişsin. Burayı böyle algılaman gerekecek. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.